Begonya ne zaman çiçek açar? Bakımı yapılan ve konumu iyi olan begonya Nisan ayında çiçeklenmeye başlayacaktır. Aralık ayına kadar çiçeklenmesi devam eder. Renkleri ile bu aylar içinde evleri ve balkonları şenlendirir. Nisan ve Aralık ayları arasında begonya bahçede yetişir mi diye merak ediyorsanız toprak özelliklerine dikkat edildiğinde begonya dış mekanlarda da yetişebilir. Sizler de begonya alıp çiçek bakımı konusunda kendinize bir hobi edinmek isterseniz en yakın çiçek dükkanı veya seraya gidip begonya satın alabilirsiniz. Begonya fiyat bilgisi türüne göre farklılık gösterebilir. Klasik begonyalar ortalama on T L, katmerli begonyalar otuz T L, çilli begonyalar on T L, ithal begonyalar ise otuz beş kırk T L civarında satılmaktadır.